Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağım. Bakın, VPN ile girebilirsiniz. Ama telefondan giriyorum ben. Bakın. Burayı aşağı şu uygulamayı indirin. Bakın şu. Sonra Roblox eğer silmeyi önceden sizde varsa yani direkt şey yapın. VPN indirip güncelleyip girin. Ben öyle yaptım. Şu an giriyorum. Arkadaşlar, Squid Game oynasam bilemedim. Şimdi ama arkadaşlar, Squid Game 3 yazacağım. Bakalım hangi oyunlar çıkacak. Bugün Squid Game 3 oynayacağız. İnşallah açılır. Squid Game 3. Tıklamadım 3 diye. Herhalde budur. Şu. Arkadaşlar, ben bir tuvalet molası verip geliyorum. Video oyunu açmadım daha. Geldim arkadaşlar, giriyorum. Işıkları kapattım. Arkadaşlar. Şimdi girdik. İnşallah açılır ya. İnşallah hiçbir şey zararsız bir şekilde oynayabiliriz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şunu zıplama. Arkadaşlar, Roblox'u hatırlayan, özleyen var mı arkadaşlar? Arkadaşlar bu ne? Okey dedim. Arkadaşlar şu an ne çıktı? Neye basacağım bilmiyorum. Şu an oyun çöküyor. Siz de görüyorsunuz. Böyle koşuyorum. Evet, oyuna katıldığım için rozet verdi bana. Oyunda eğilmek var. Tamam, katıldım. Arkadaşlar böyle bir şans var mı? Hayır, böyle bir şans var mı? Herkes 456 numara. Evet tamam arkadaşlar, anladım. Arkadaşlar bu videoyu akşam çekiyorum. Yani eğer videoda anneme babamın sesi geliyorsa bir şey yok. Kızmayın. Arkadaşlar 4 ismim bu Serhat Bol 65. Squid Game 3'ü izleyebilirsiniz Google'dan. Onun da videosunu çekerim. Ya da işte çekmeme gerek yok. Siz izlersiniz. Bir tane site var, oradan izliyorsunuz.
Niye eğilemiyorum ben? Tamam, bu sprint. Arkadaşlar sonunda Squid Game 3 çıktı ya. Arkadaşlar spoiler vermeyeceğim. İzleyin. Ya çok üzücü. Onu diyeyim, çok üzücü. Bu ne oğlum, ben ne yaptım? Neye girdim? Neye dokundum? Arkadaşlar süre de var. Şu an 6 18 saniye ne kalmış be? Biz şu an 5 kişiyiz. 6 kişiyiz. 11 kişiyiz. Hadi daha gelen var mı? 10 saniye var. 12 kişiyiz. 11. Bu ne be? Aa, Türk biri. Selam. Yazacağım. Selam. Player diyelim. Player olacak biz. Biz player olacağız. As. Ben Türk milletiyim. Türk milleti. Ne çıktı? Mavi. Ben Türk milleti. Arkadaşlar ben kaçacağım. 21 numaraymışım bu arada. Şurayı kapattık. Arkadaşlar burada sığınabiliriz. Arkadaşlar burası direkt aşağı düşüyor. Arkadaşlar bu oyunda niye kimse bizi öldürmedi şu ana kadar? Hayır, kaçmalıyım. Squid Game 300. Arkadaşlar şu an... Oha! Kaç kaç! Arkadaşlar çok kötü, çok kötü, çok kötü. Lan kapıyı açın. Arkadaşlar öleceğiz. Kaç. Kaç. Kaç kaç. Arkadaşlar burada sığınmam lazım. Çıkışı bulmam lazım. Arkadaşlar burada bayağı... Ah! Arkadaşlar kaçmam lazım. Öleceğim. Öldüm. Evet.
Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar. Ana Thanos. Adı ne? Berko. Ha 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 yapmış. Berko. Türk müsün yazacağım. Türk müsün? Türk müsün yazdım. Başka bir gelmiş. Arkadaşlar. Baya zor ya. Katil olmak daha iyi bence. Buga mı girmiş? Türk bayrağı mı koysak? Azerbaycan mı koyalım? Türk bayrağı. Türk bayrağı. Ama 52 saniye, biz bu kadar niye az kişiyiz? Arkadaşlar bir de bıçağımız buymuş. Çok açıklayıcı. Okey. Adam Thanos. Adam bay bay yazmış. Adam kendi bayrağını gösterdi. Bir şey satın almayacağım. 25 saniye kalmış ve şu an millet bir şeyler yazıyor. No eri. Adam no eri yazdı. Ne?